Kripto Saatinden herkese merhaba. Ben ALB Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün 9 Temmuz değil, 9 Ağustos 2021 haftanın ilk iş günü. Kripto para piyasasında heyecanlı ve hareketli saatleri geride bırakıyoruz. Bildiğiniz gibi Cuma gününden bu yana toparlanma evresinde olan bir piyasa vardı. Bunda tabii genel koşulları, genel finansal piyasaları inceleyecek olursak Cuma günü ne vardı? Tarım dışı istihdam verileri açıklanacaktı. Beklenenden iyi geldi. Biliyorsunuz hafta ortasında ADP'nin açıklanmasıyla altın bir miktar toparlar gibi olmuştu ancak sonraki veriler ve tarım dışı istihdam verisiyle birlikte tekrar sert satış baskısıyla karşılaştı ve altında 1707 desteği test edildi. Bu esnada endeksler yukarı yönlü hareketliliğini devam ettirdi. Dolar endeksi toparlandı. Kripto para piyasası yön arayışındayken hali hazırda Delta varyantı ve Amerika Birleşik Devletleri senatörlerinden gelen vergilendirme ile alakalı konuyu bağlayan bir takım haberlerin bu pozitife dönmesiyle birlikte alımlar hız kazandı. Şimdi bazı kritik bölgeler vardı. Geçtiğimiz günlerde yine üzerinde durmuştuk biliyorsunuz. Bazı formasyonları takip ediyorduk. Çift dipleri izliyorduk. Ve piyasa eğer beklendiği gibi giderse zaten Ethereum'da 3000'li seviyelere, Bitcoin dolarda da 45.000'li seviyelere işaret etmiştik. Genel anlamda şimdi bundan sonra ne olacak ona bakacağız. Teknik verilerimizde Bitcoin rezervleri azalmaya devam ediyordu. Alımları destekleyebilir, en azından satış baskısını sınırlandırabilir diyorduk. Şu an Bitcoin rezervleri ne durumda onları izlemiş olacağız, onlara bakmış olacağız ve piyasa büyüklüğüne değineceğiz. Dilerseniz ilk olarak piyasa büyüklüğüyle başlayalım. Toplam kripto para piyasası büyüklüğü ve hacmi 1 trilyon 825 milyar dolar. Biliyorsunuz sert satış baskısının yaşandığı esnada 1 trilyon 200 milyar dolarları görmüştü ancak biz zirveden hala bir miktar uzağız. 2 trilyon 400 milyar dolarları görmüştük. Şu an itibariyle piyasa büyümeye elverişli, rezervler düşmeye devam ediyor, alımlar tetiklenebilir. Aynı zamanda korku ve açgözlülük endeksi 65 seviyelerinde ilerliyor. Buna da birazdan değinmiş olacağız. Peki Bitcoin hariç verileri inceleyecek olursak 964 milyar dolarlık bir hacmimiz var. Düşüş sırasında 647 milyar doları görmüştük. Bir hacim açısından bir küçülme söz konusuydu. Halihazırda burada da toparlanma izlerinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Dominans seviyelerine bakalım.
Büyüklük ve baskınlık diye de geçer. TradingView'den ayrıca siz takip edebilirsiniz. Yanı sıra bizim sayfamızdan, Twitter sayfamızdan ya da Instagram sayfamızdan gün içerisinde paylaştığımız dominans chartına da göz atabilirsiniz. Şu an itibariyle %47 oranımız söz konusu Bitcoin'de. Ethereum kanadına bakacak olursak %20'leri görmüş durumdayız. Bu geri çekilme sırasında %17'leri bulmuştu hali hazırda. Biraz daha toparlanma evresinde olduğunu gözlemliyoruz. %27'ler, 20'ler güzel seviyeler. Bunda tabii ki de hem hard fork'un etkisi çok büyük, hem Ethereum kanadında yaşanan gelişmeler ve coin yakma durumu ayrıca etkili kripto paritesi üzerinde ve yine piyasanın koşulundan da pozitif etkilenmiş durumda. Şimdi arz kısıtı yaratacak bazı durumlar var Ethereum dolar kanadında. Neydi bu? Hard fork sonrasında bir miktar gevşeyebilir demiştik. Dediğimiz destek bölgelerine kadar birazdan incelemiş olacağız. Gevşeme yaşanmış oldu. Ancak sonraki süreçte coin yakımıyla beraber arz kısıtı yaratılmış oldu ve talep aynı kalsa dahi biz yine yukarı yönlü hareketliliğin destekleneceğini söylemiştik. Burada talep artışı da geldi. Güzel yeni hesaplar açıldı ve parite üzerinde biz 3200 dolar seviyesinin test edildiğini gördük. Bu dominansa da yansıdı. Others diye nitelendirdiğimiz hacmen zayıf olan kripto para birimleri hala yatırımcısını düşündürmeye devam ediyor. Yatay eksenli seyrinden bir türlü kurtulamadı. Şu an itibariyle %12.19'luk bir seyri var. Diğer taraftan Tether dominansı düşmeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan geri çekilmeyle birlikte %5.22'leri vurmuştu. Ancak şu an itibariyle %3.43'lere kadar payını küçültmüş durumda. Tether'in dominans oranının düşmesi, piyasada Tether'de duran yatırımcının en azından payının azalması bizim için pozitif. Çünkü yatırımcı bir şekilde Tether'e döndükçe hem pozisyondan çıkmış oluyor ve özellikle şu seyirde baktığımız zaman hele ki Bitcoin ve Ethereum'un payı düşerken Tether'inki artıyorsa böyle bir yorum yapabiliyoruz ve şu an itibariyle tam tersi bir pozisyon bizi bekliyor. O yüzden Tether'in dominansının düşmesi bizim için gayet yerli yerinde bir veri olmuş oluyor. Rezervlere bakalım. Rezervlerde bir miktar toparlanma söz konusu var ancak talep o kadar artmış durumda ki şu an itibariyle bu fiyat artışını da aynı zamanda tetikliyor. Bildiğiniz gibi bazı periyotlarda rezerv ve fiyat beraber hareket etmeyi seviyor. Koşullar karmaşıklaşıyor. Bir iyi bir kötü haber ve piyasadaki o satış baskısının meydana gelmesi bizi rezerv ve fiyat takibi açısından zora sokuyor. Ancak şu an itibariyle biz rezervlere kulak ardı etmeyelim. Rezervlerin haritasını göz önünde bulunduralım diyoruz. Ufak bir toparlanma var ama fiyat artışına etkileyen herhangi bir durum yok dediğimiz gibi.
Burada rezervlerin önümüzdeki süreçte eğer talep bu şekilde devam ederse tekrar bir düşüş yaşamasını bekleyebiliriz. Halihazırda rezervler de pay pay küçülmeye devam ediyor. Borsalardan cüzdanlara bitcoinler aktarılmaya devam ediyor. Böyle olursa en azından satış baskısı biraz daha zayıflamış oluyor. Aynı zamanda yatırımcının en azından bir vadede çok fazla satış yapmayı düşünmediğini biz anlıyoruz. Çünkü borsalara geliyor, borsalardan coin'ini alıyor ve kendi cüzdanına aktarıyor. Borsa cüzdanından çıkış yaşatıyor. Tabii ki de OTC'ler bu skalaya dahil değil. OTC'de daha farklı, daha büyük fonlar dönüyor ama biz yine de borsalardan azalan rezervleri neden takip ediyoruz? Çünkü bir noktada fiyatlara belirleyici rolle sahip oluyor. O yüzden buradaki düşüş her türlü bizim faydamıza olan bir durum. Stake edilen oranlara baktığımız zaman buradaki yükseliş devam ediyor. Ufak bir gerileme olmuştu geçtiğimiz haftalarda ancak burada da 6.58 milyonluk seyri artarak devam ediyor diyebiliriz. Diğer açıdan adreslere bakalım. Adreslerimiz ne durumda? Aktif adres sayısında bir miktar gerileme söz konusu. Ancak yine de dipten toparlama devam ediyor. Kademeli olarak en azından yükseliş devam ediyor. Buna şu an itibariyle çok da düşüyor diyemeyiz. Çünkü geçtiğimiz periyotta ivmesine bakacak olursak gün içerisinde azalan artı düşen paylara baktığımızda verilerin zaten aşağı yukarı bu şekilde geldiğini gözlemliyoruz. Yine de dipten toparlanmalar sürüyor diyebiliriz aktif adres sayısında Bitcoin'in. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da bir ayarlamamızı yapalım. Şöyle. Ethereum aktif adres sayısında ufak bir gerileme söz konusu. Bu gönderici ve alıcı adreslerini kapsayan bir veri. Halihazırda yatırımcıların bir miktar piyasa gözlemi yaptığını söyleyebiliriz. Burada yataylık olduğu zaman en azından ve çok fazla işleme girilmediği zaman veriyi bu şekilde sakin görmemiz normal. Fiyata şu an itibariyle negatif etki edebilecek bir durum var mı? Hayır, negatif etki edecek bir durum yok. Demek ki girilen pozisyonlarda aktif olarak fazlasıyla oynaklık görmüyoruz demek. Korku ve açgözlülük endeksine bakalım. 50'lerin üstüne çıktığı vakitte bir miktar sevinmiştik ve Bitcoin dolarda özellikle 40 binin üzerini gördük. Ancak burada kalıcılık sağlayamamıştı ve sonrasında nötrden tekrar negatife, korku kanadına kayan bir korku ve açgözlülük endeksi vardı. Halihazırda piyasadaki toparlanma isteğiyle birlikte yatırımcıların da iştahının arttığını, alım yapma konusunda istekli olduğunu gözlemliyoruz. Bu veri şu an itibariyle bizim için güzel pozitife kayan bir veri ancak Daha da ilerlediği zaman, o zaman şu bölgelere geldiği zaman biz piyasada bir düzeltme olasılığını konuşuyor olacağız. Şu an itibariyle böyle bir olasılık, çok sert bir düzeltme beklenmediği için, veri de normal olduğu için halihazırda genel koşulları takip edebiliriz. Ancak yine yorumlayacak olursak piyasadaki iştah biraz artmış durumda. Özellikle alıcılar ya da piyasa içerisinde işlem yapan aktörler korku kanadından çıkarak çekimser olan tavrını biraz sonlandırarak alış yönündeki pozisyonlarını almış durumda. Bu da zaten bizim grafiklerimize yansıdı. Şimdi Bitcoin dolar grafiğine geçelim. 4 saatlik charttayız. Yukarı yönlü bir kanal içerisinde fiyatlanmasını sürdürdüğünü gözlemliyoruz ve bizim üzerinde durduğumuz 45.488 seviyesinin üzerinde tutunmaya çalıştığı bir miktar onun altına sarkmış durumda. Biz buradan nereye kadar geri çekilme bekleyebiliriz? Nasıl kademeli bir seyir çizebiliriz diyecek olursak, buradaki kar realizasyonu şu an itibariyle diyebileceğimiz bir alan, bir boşluk söz konusu. Bu noktada olası bir gevşemede 43.875 seviyelerini ilk etapta göz önünde bulundurabiliriz. Sonraki süreçte ise 42.700'ler, 42.730'lar ki daha önce gün içerisinde bu bölgeyi test ederek tekrar toparladı. Bu arada şu bölgeyi test ettiği sıralarda sabah bültenimizi şu bölgelerde, şu aralıkta sabah bültenimizi yazmıştık. Biz yine siz bunu bizim web sayfamız üzerinden, akademi bölümünden takip edebilirsiniz. Toparlanma alabileceğini, kanal ortasına denk geldiğini belirtmiştik. Nitekim gün içerisinde tekrar daha önce, bir gün önce hatta sabah saatlerinde zorladığı 45.500 seviyelerini tekrar test etmeye devam etti. Kar realizasyonları gelebilir, tekrar 42.700 seviyelerini test edebilir. Kanal ortasını aşağı kırmadığı müddetçe bu bölge ilk etapta birinci step alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Negatif bir ayrışma olması durumunda ilk etapta 40.800 seviyesine kadar fiyatlama görmemiz mümkün. Sonraki süreçte biz nereye kadar tolere edebiliriz? Eğer şöyle bir seyir görürsek şurada görmüş olduğumuz banda belki de denk gelebilir. Yani bu da 39.800'lü seviyelere tekabül ediyor. Kanal desteği gündeme gelirse ikinci step alım fırsatını da bu noktada değerlendirmek için yatırımcılar düşünebilir. Ancak yukarı yönlü oluşan bu kanaldan negatif ayrışması kripto para birimi üzerinde satış baskısını artırabilir. O yüzden eğer böyle bir durum yaşanırsa yatırımcının ayrıca dikkat etmesinde yarar görülüyor. Özetle biz şu an itibariyle Bitcoin dolar paritesi üzerinde 4 saatlik grafikte yukarı yönlü oluşan kanalı takip ediyoruz. Kanalın orta bandını kırmak için yeterli satıcı bulunamayabilir. O vakitte biz hem kanal ortasını hem de kanal desteğini kademeli olarak duruma göre takip edeceğiz. Sonraki süreçte ise kanal dirençleri boyunca bizim seviyelerimizi göz önünde bulundurabileceğiz. Yani bu eğer şu şekilde seyrimiz devam ederse kademeli olarak yükseliş ya da yukarı yönlü oluşan kanalın hacimli bir şekilde kırılması söz konusu olursa eğer 45.488'in üzerinde bir kapanış, ardından 47.800 ve daha sonra 55.000'lere varana kadar bir seyir görmemiz mümkün olacak Bitcoin dolar kanadında. Ethereum dolar grafiğimize geçelim. Önce günlük grafikte inceleyeceğiz. Daha sonra 4 saatliğe dönmüş olacağız. Bir çift dip formasyonumuz vardı hatırlarsınız, 1730-1750 bant aralığında iki kez test etmişti ve sonrasında formasyon onayından geçerek 2400'lere denk geliyordu. Daha önce videolarımızda belirtmiş olduğumuz bir seviyeydi. Bunun kırılmasıyla aynı zamanda hareketli ortalamayı da zaten kuvvetli ve hacimli bir şekilde kırmıştı. Son olarak 2400'den pozitif ayrışmasıyla biz 3200 seviyelerine varana kadar bir ivme görmüş olduk. Hedefini tamamlamış oldu. Tam olarak boyu aldığımız zaman zaten bölgeye denk geliyor. Tekabül ettiği alandan bir miktar kar realizasyonuyla karşılaştık. Ancak yine bugün itibariyle tekrar 3000'lerin üzerine kendisini attı. Aşağıda biz neyi denedik? 2878 yine bültenimizde bahsettiğimiz destek seviyesini denedik ve buradan bir ivme kazandık. Şimdi bizim şu bölgeden artık karar evresinden pozitif çıkış yakalayıp yakalayamayacağımıza bağlı bazı şeyler. Şu an itibariyle RSI'da aşırı alım bölgesinde, yani fazlasıyla alınmış bir ürün var karşımızda. Yer yer gevşemelerin olması normal, ancak günlükte yine baktığımız zaman yükselen bir trend vardı. Bunun altına sarkmasıyla yatırımcısına biraz tedirgin etmişti. Şu an tekrar o trendin üzerine çıktığını görüyoruz. Yani eğer bir kar realizasyonu ya da aşırı alım bölgesinde yaşanabilecek bir gevşeme görürsek o zaman 2735 seviyesine kadar tolere edebiliriz. Bu aynı zamanda günlükte 9 günlük hareketli ortalamanın denk geldiği bölge. Şimdi 4 saatliğe dönüyoruz. Burada nasıl bir tablo bizi bekliyor? Hedefi şuradan kaldıralım. Burada bambaşka bir seyir olduğunu yine gözlemliyoruz. Bir kanal görüntüsü var. Bu kanalı hemen çizelim. Şöyle alırsak ve yukarıdan şu şekilde birleştirirsek aynı zamanda biz 4 saatlik grafikte yükselen bir kanal içerisinde fiyatlamanın gerçekleştiğini de görebiliriz. Biraz daha eğer kalınlaştırırsak bunu Direnç bölgesinin tam olarak aşağı yukarı şu bölgelerden geçeceğini de görmüş oluruz. Bir de kanal ortası var. O da yaklaşık olarak tepki aldığı, tepki satışı aldığı 3147'lere denk geliyor şu an itibariyle. Yani biz Ethereum dolar kanadında aşağıda ilk kritik veri olarak 3045 desteğini 9 günlük hareketli ortalamanın denk geldiği bölgeyi önden bir sinyal olarak alacağız. Bunun üzerinde tutunması halinde ilk direnç bölgesi 3150'leri kırmasını bekleyeceğiz. 3150-3200 bandı bizim için biraz daha en azından kanal direncine doğru yönelmesi için kritik bir bant aralığı. Sonraki stepte eğer buralardan pozitif ayrışırsa ve şurada herhangi bir çift tepe görünümü yapmazsa 3355 hedef fiyatımız oluyor. Daha sonraki süreçte ise 3796 yani 3800'leri izleyebiliriz. Eğer 3200'leri kıramazsa, daha önce test ettiği bölgeden tekrar geri çekilirse 3045, sonraki süreçte ise 3878 seviyesine takip edebiliriz. Açıkçası buraya kadar olan sarkma olağan karşılanabilir çünkü neden? Belli tuzaklar oluyor biliyorsunuz ve daha önce test ettiği bölgeyi tekrar denemek isteyebilir. O yüzden biz kanal dışı hareketi en azından 2800'lere kadar bozmaktan yana bir tavır takınmayabiliriz tercih doğrultusunda. 2800'lerden çünkü tekrar toparlanma ihtimali bulunuyor. Ancak toparlanamazsa 2735, sonraki süreçte ise 2400'leri takip ediyor olacağız. Genel anlamda Ethereum dolara bakacak olursak bir güncellemesini başarılı bir şekilde tamamladı. Daha sonraki süreçte coin yakma işleminden sonra gelen talepler yerli yerindeydi. Hatta şöyle bir veri daha, benzersiz adres sayısına tekrar bir bakmış olalım. Hali hazırda 165 milyonları buldu ve sadece bugünkü günlük artış 101 bin adet. Yani artarak giden bir talep söz konusu, ancak bu kanadı inceleyebiliriz bu arada. Dünle bir önceki günle kıyaslayarak kendi skalamızı oluşturabiliriz ama benzersiz adreslerde ciddi bir artış olduğunu biz yine gözlemleyebiliyoruz. Tekrar dönecek olursak eğer Ethereum grafiğimize ve toparlayacak olursak orta uzun vade hedefleri pozitifliğini koruyor. Güncelleme tamam. Bir yıl içerisinde 2.0 geçiş hedefi bulunuyor. Eğer coin yakma durumlarında meydana gelecek olan arz kısıtı talep tarafından karşılanırsa biz kademeli olarak biraz önce bahsettiğimiz dirençlerin izlenmesinde yarar görüyoruz. Aşağıda ise yine dediğimiz gibi 2800, 2735 buralara kadar sarkabilir. Sonraki süreçte ama dikkat, tekrar 2400'e değme ihtimali var. Bunu göz önünde bulunduralım diyoruz. Litecoin dolar grafiğimize geçelim.
Yine 4 saatlik grafikte yükselen bir kanal içerisinde fiyatlandığını gözlemliyoruz. 150'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Halihazırda Bollinger orta bandından sekmiş durumda. Üst bandı test ediyor. Eğer burada 158 civarını geçebilirse kripto para biriminde 164 ve sonrasında 180 dirençleri takip edilebilir. Aşağıda ise nereye kadar bu fiyatlamaları biz makul karşılayabiliriz, nereden tekrar bir Litecoin alım fırsatı yaratabiliriz diyecek olursak ilk etapta kanal desteğini göz önünde bulunduralım. Tabii ki de piyasanın genel koşulu da bizim için önemli. Çok ciddi hacimli bir satış mı geliyor, nasıl oluyor, yoksa aşırı alım bölgesinden gelen bir reaksiyon mudur? Bunu iyi tahlil etmek lazım ve aşağıda 150 ile 145 bandına kadar fiyatlamayı görmemiz mümkün. Bu aralıktaki fırsatı da biraz önce saydığım sebepler doğrultusunda verebiliriz. Sonraki süreçte takip edeceğimiz evre ise 164 ve 180 olacak. Ama bu yükselen kanalı aşağı yönlü kırarsa, hele ki bu kırılış hacimli olursa o zaman Litecoin dolarda ilk etapta 133'ler biliyorsunuz şu bantta epeyce oyalanmıştı. Yatay seyir çizmişti ve Litecoin yatırımcısını fazlasıyla bekletmişti. O zaman biz kanaldan ayrışırsak eğer 133 ve sonrasında 122 destekleri takip edilebilir. Tabii ki de eğer kanal aşağı yönlü kırılırsa farklı bir pozisyon ya da farklı bir durum nasıl değerlendireceği yatırımcının kendi inisiyatifinde olur. Hala hazırda longlar için konuşacak olursak 158'in kırılmasıyla 164'e kadar ilk step, sonraki süreçte 164'ün üzerinde kalıcılık sağlayabilirse eğer 180'e kadar ikinci step ki bu da daha önce test edip geri çekildiği bir bölge oluyor diyebiliriz. Geçtiğimiz videoda Chiliz analizi gelmişti. Chiliz'e bir bakalım. Biliyorsunuz hacmen zayıf olan kripto para birimleri hala cılız ilerliyor. Buradaki dominans oranları da küçülmüş ve yatay eksende ilerliyor. O yüzden biz bunu ne yazık ki Chiliz grafiği üzerinde fazlasıyla hissediyoruz. Yani hacim hala zayıf. Sadece günlük grafikte baktığımız zaman günlük grafiğin biraz daha pozitife döndüğünü ve 0.34'lere doğru yola çıktığını söyleyebiliriz. 0.34 direnci daha önce test ederek geri çekildiği güçlü direnç diyebileceğimiz bir alan. Eğer burayı kırabilirse ve bölgenin üzerinde bir miktarda bir nebze de olsa kalıcılık sağlayabilirse o zaman 0.44 ve 0.52'li seviyeler gündeme gelebilir. Ancak şu an itibariyle traderlar ne Bitcoin'den ne de Ethereum'dan alacaklarını tam olarak almış değil. O yüzden buradaki diğer kanattaki hedef fiyatlamalar devam ettiği müddetçe hacmen zayıf olan kripto para birimlerine çok ekstrem bir durum olmadığı müddetçe bir güncelleme, kendi bünyesinde çıkan Özel bir haber ya da gelişme ya da farklı bir projeye atılım olmadığı müddetçe çok fazla hareket etmesini bu dönem beklemiyoruz. Ama tabii ki de örnek veriyorum, Chiliz kanadında bambaşka bir proje çıkar. Bizim o zaman bahsettiğimiz 0.34 hedefi aşılır, 0.44, 0.52'ler kademeli olarak takip edilebilir. Sonraki süreçte 0.60'lar gündeme gelebilir. Günlük mum toparlansa da 0.34 engeli bizim için önemli. Ama tam tersi durumda biraz önce dediğim senaryo meydana gelecektir. Bir aşağıda nereye kadar çekilebilir? Yükselen bir trend var ama bu trend çok da sağlıklı ilerleyen bir trend değil. Grafikte ne yazık ki şu an itibariyle çok ciddi bir potansiyel vermiyor diyebiliriz. Hem yataylığından dolayı hem de görünümünden dolayı hem de trendin oluşum evresine baktığımızda gördüğümüz manzaradan dolayı. Dediğimiz gibi eğer 0.34'ler kırılmazsa biz aşağıda 0.26'ları ki bu da 9 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Hareketli ortalamaları neden önemsiyoruz? Eğer güzel bir şekilde üzerinde tutunmayı başardığı takdirde ve hacimli alımlar geldiği takdirde alımların bir müddet daha aksi gerçekleşene kadar devam etmesini bekliyoruz ama hem trendten hem de hareketli ortalamadan bir ayrışma söz konusu olursa o zaman biz 0.18-30'ları göz önünde bulunduracağız. Buraya kadar sarkma meydana gelebilir diyeceğiz ki bu da Chiliz için gerçekten güçlü bir destek seviyesi ve toparlanma alabildiği bölge. O vakit yeni girecek olan yatırımcı 0.18-30'dan yakalayabileceği fırsatları değerlendirebilir. Şu an itibariyle bu kısım yatırımcı için diyebileceğimiz 0.34'lerin üzerini görmediğimiz müddetçe çok fazla bir hareket olmayacağı yönünde. Tepeden maliyetlenen yatırımcı için de aynı şey geçerli olacaktır. Genel anlamda bizim bahsetmek istediğimiz hem başında da söylediğimiz gibi delta varyantıyla bir miktar kripto para piyasasının hayat bulması ve ABD'den gelen senatörlerin kripto para vergilendirmesine dair yaptığı ataklar hem inovasyonu bozabileceği yönündeki itirazları hem de Elon Musk'ın bu konuda destek vermesi topluluğu biraz heyecanlandırmış durumda. Belki de tam tersi reaksiyonların gelişebileceğini düşündürtmüş durumda. Son karar ne zaman alınıyor? Onu da söylemiş olalım. Son karar yarın alınıyor. Yani 10 Ağustos 2021'de alınmış olacak. Genel anlamda görünümü bozacak negatif bir haber akışı söz konusu değil. ABD'de çok sert bir şekilde muhtemelen topluluğu üzecek bir karar vermeyebilir. Çünkü karşısında bir Çin gerçeği var. Zaten Çin fazlasıyla bu zamana kadar pastadan büyük pay almış oldu. Hem madenciler konusunda aslında oradan bir fayda sağlayabildi. Hem de orada topluluk barındırabildi ama son zamanlarda yaptığı bu ki biliyorsunuz Çin zaman zaman böyle aksiyonlarda bulunuyor, biraz topluluğu kızdırıyor ama bu kadar ağır regülasyonları, bu kadar hem yatırımcıyı hem aslında trade yapanları bezdirecek atılımlar yapmamıştı ve karşı tez gelişmesi Amerika ile mümkün olacaktır. Muhtemelen şu an itibariyle bunu riske atmak için ne kadar doğru bir zaman tartışılır. Yine de yarın çıkacak olan herhangi bir onay olursa piyasada volatilite yüksek olabilir. Buradan gelen verileri ayrıca takip etmekte yarar görülüyor diyebiliriz. Sizden gelen sorulara ufak tefek bakalım. Sonrasında coin isteğiniz olursa onu bir sonraki aşamada değerlendirebiliriz. Vaktinizi almamak için ve video çok uzun oluyor dendiği için. Ama diğer taraftan en azından bir merhabalaşmış oluruz. Genel bir soru varsa bunları değerlendirmiş oluruz. Evet, adanın potansiyeliyle alakalı bir soru sormuş Servet Bey. İlk gözüme o çarptı. Adadaki potansiyel devam ediyor ve bu ay içerisinde adada da bir Alonzo hardfork bekleniyor açıkçası. Hard fork'un tarihi kesin değil. Kesinleştiği takdirde biz sizinle paylaşıyor olacağız ve öncesindeki sonrasındaki fiyatları tekrar masaya yatırmış olacağız. Biraz Ethereum'un rakibi olarak görülüyor. Hala öyle görülmeye devam ediyor. Her ne kadar Ethereum şu an şaha kalkmış olsa dahi sonraki süreçte adanın potansiyeli, Cardano'nun potansiyeli ve özellikle kurucusunun fazlasıyla bu kripto para biriminin arkasında durarak yaptığı atılımlar yatırımcıyı hala heyecanlandırmaya devam ediyor diyebiliriz. Buradaki hedef fiyatlamaları göz önünde bulundurarak işlemlerimizi yaparsak rahat etmiş oluruz. Dip seviye hala birin altına düşmedi çok uzun zamandır. Biraz daha Ethereum'a nazaran son günlerde ağır aksak ilerliyor olabilir ama Ethereum haberleri ve güncellemesi daha sıcak haberler sunduğu için, daha yakın vadede potansiyel vaat ettiği için biraz önce bahsettiğimiz gibi yatırımcılar henüz alacağını almadıkları kripto para biriminden çıkış yapıp diğerlerine girmiyor diyebiliriz. Ethereum dominansı Mayıs seviyelerine ulaştı. Fiyat olarak daha iyi anlamına gelir mi demiş Kenan Bey. Evet, dominans oranı ne kadar yüksek olursa pazar payı o kadar artmış olacak. Ticaret hacmi yine aynı şekilde o oranda artmış olacak. Bizim için biraz daha yani bunu bir pasta dilimi olarak düşünürsek pazar payından ne kadar çok payı hangi coin'in aldığına bakaraktan ona göre yorumlamamızı da yapabiliriz. Özellikle yükseliş sırasında dominansların artması Fiyatta da en çok dominansı artan kripto para birimine daha pozitif yansımasına sebep oluyor. Ama ancak aynı oranda düşüş sırasındaki dominans oranı seviyelerine dikkat etmekte yarar görülüyor diyebiliriz. Yüksel Bey 47.000 ve 41.000 bandıyla alakalı görüş bildirmiş. Evet, yani videomuzun başında belirttiğimiz o en azından Fibo destek direnç bölgelerinin dışında belki o kanal görünümünde tekabül edebilecek alanlara denk gelen alanlar, bölgeler olarak değerlendirebiliriz. Hem kanalı hem Fibo'ları takip edelim. Grafik üzerinde oturan alan bizim için makul alandır diyebiliriz. İyi dilekleriniz için teşekkür ediyoruz. Maker yorumumuzu onu da yaparız. Chiliz'i yapmıştık, bir önceki videoda gelmişti. Sonrasında da Maker'a bakmış olalım. Bir sonraki videomuz çarşamba günü İnşallah bir aksilik olmazsa. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi de videomuzun altına yorum halinde yazmayı unutmayın ve kanalımıza takip edip abone olursanız en azından bize destek vermiş olursunuz. İyi akşamlar dileriz.
Al bir coin, al bir coin, ALB coin.